Evet. Derbide Allah'ına kavuşturacak bir trigonometri sorusuyla karşı karşıyasın. Çekil ampirik bir soruyu göreyim bakalım. Al gör. Yaptın mı? Hadi yap. Hadi. Hadi yap. Bile baktım çok basit gibi görünüyor ama durmuyormuş değil mi? İşlemin sonucu maçın skorunu belirliyor. Hadi bakalım gel. Şimdi hacı burada ne demiş? K L M doğrusal noktalar. Tamam, doğrusal demiş. N orta nokta demiş. He, burası orta nokta, tamam, eşitlikler var, okey. Özdeş üçgen. He, bununla bu özdeşmiş, tamam. Cos iki alfayı soruyor bize. Cos iki alfayı soruyor. Hmm, nasıl yaparız bakalım. Ya şimdi benim, benim bir tikim var. Benim tikim nedir? otuzu gördüm, doksanı gördüm, altmışı yapıştırırım. Tak. Burada da otuz, altmış, doksan. Aha, buraya da yapıştırdım bir tane. Tamam. Şimdi ne yaparız? E, diğer soruya geçeyim ben. Aklıma bir şey gelmedi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun lan sen? Bir tane o şapallar görürsün. Devam et. Devam et, az kaldı. Sonra buralara ben A A desem ya da B B desem. Önemli bir şey değil mi? Sayı ver. Sayı ver. Bak ben buraya bir dedim. Buraya da bir dedim. iki. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı yarısı değil miydi be ampirik? Evet, iki. iki, ah iki. Burası da bir etti. iki idi doksanın karşısı. Hop, burası da bir. Tamam. Sonra ne yapıyorduk biz? Özdeş diye. Aa, burada da yapayım ben. Aa, tamam. altmışın karşısı kaç? Kök üç. Değil mi? Evet. altmışın karşısı kaç? Burası da kök üç. Uf, ne güzel yaptım. Tamam. E burası kaç? iki. Tamam. E burası kaç? bir. Tamam. Ben diğer soruya geçiyorum, anlamadım. Senin anan baban Nesquik'ten mi besliyor? Ne demek anlamadım? Anlayacaksın. Gel buraya. Gel. Bak. Bak. Azıcık uyanık ol. Azıcık tilki ol. Şimdi başka kalem alayım bir dakika. Hacı bak şuradaki bir, bir, burada bir, bir tane oyun dönmüş. Alengerli bir şeyler var. bir bir. Aha. İkizkenar üçgen değil mi? Alfa. Ben buraya alfa derim. Bu rengi görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu çok da umurumda. İster görün ister görmeyin. Anlatacağım. Yakınlaştırın. Biraz da parlıyor etraf ama yapacak bir şey yok. Şimdi alfa. Hmm. Şimdi alfa burada. altmış burada. Kök üç. Kök üç. Kosinüs iki alfa. Bu ne? Kosinüs iki alfa köklerden möklerden bir şey çıkıyor. Zor soru bu be. Ben diğer soruya geçeyim bunu. Ya oğlum bir gel şuraya ya. Bir gel ya. Bak yapıyoruz. Bak gel. Bak gel. Şimdi <clears throat> şunu düşünelim. Alfa. Alfa. Şurası iki alfa olmaz mı? iki alfa olur. O zaman buraya kaç kalıyor hacı? He? Kaç kalıyor?
İki iç açının toplamı bir dış açı etmiyor muydu? He? Aferin. O zamansa burası iki alfa eksi altmış yapmadı mı? Yaptı. Yani burası iki alfa. Alfa alfa iki alfa. Tamam. O zamansa bak. Bak kızan. Bak kızan. Bak. Bak. Bak gel buraya gel. Bak. Burada bir tane bir, bir tane daha yapalım. Bir tane daha. Bak. Bıp. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Kızan şunu demeye çalışayım sana bak. Şuraya da beta de. Desene. De. Dedim ben buraya beta dedim. Şimdi iki alfa artı beta eşittir otuz olmadı mı? Eee, desene baştan sen bana. E diyeyim sana bir. Amprik. Bak ondan sonra ne yaparız? Eksi altmış bak. Aferin uyardın beni, gördüm. iki alfa eksi altmış artı beta eşittir otuz derece. Buradan beta ne geliyor? Beta da buradan karşıya attık. doksan eksi iki alfa. Tamam. Şimdi bunu al. Koy cebe. Cebe koy. İşimize yarayacak şimdi. Relax. Kalemi görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu? Ben kameranın arka tarafına bakmaya zorlandığım için kalemin rengini değiştiriyorum. Anlaşıldı değil mi? Anladın değil mi Amprik? Buraya kadar bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Anlamadın mı? Anladın sen sar başa. Hadi gel senin için bir tane daha anlatayım bak. Bak kızım ne yaptık? Çok basit. otuz altmış doksanları yerleştirdim. Ondan sonra alfa alfa dedim ben buralara. İki iç açının toplamı bir dış açı ediyor dedim. Ee, tamam. Onu bir kere daha kullandım. Ee, burada da tamam. Tamam, elimize bir tane şöyle bir zımbırtı geldi. Şimdi ben bu zımbırtıyı ne yapmam lazım? Bir yere sıpıtacağım. Nereye sıpıtırım? Şöyle bir şey yaparım. Şimdi bana kos soruyor. Şimdi ben Trakyalı kızım. Uyanık olmam lazım. Burada bunu bize pisi pisine vermemiş. Bunu kullanmamız lazım. Aa, orta nokta. Ben şöyle bir şey yapsam. Bunu buradan indirsem. O orta nokta ya. O orta noktaysa o orta taban oldu. Ee, eşit bir ise bir bölü iki olur. Ee, devam et. Devam et. Çok. E bir bölü iki oldu. Ee, kosinüsü buradan bir şeyler sıpıtmamız lazım. Topu üçgende bir şeyler yapmamız lazım bizim. Tamam. Gitti hacı gitti. Kaç dakika gitti? Soruya kaç dakika gitti? Ben dinde kaç tane soru çözdüydüm şimdi. Sosyale geçtiydim. Ya hacı ya yapacak bir şey yok. Zor bir soru. Gelirse sıçtırır. Tamam. Şimdi buradan bir sinüs beta'yı bulsak. Şimdi sinüs beta'yı bulsak nasıl buluruz sinüs beta'yı? Sinüs beta dediğimiz şey neydi? doksan eksi alfaydı. Sinüs doksan eksi iki alfa eşittir sinüsü kaç? Karşı bölü. Komşu muydu? Ah! Ah! Öyle sana. Karşı bölü hipotenüs. Aferin. Karşı bölü hipotenüs. bir bölü iki bölü. Hipotenüsü kaç? iki. Hoppa. Buradan ne geldi? bir bölü dört. Aa, neymiş? Sinüs iki eksi iki alfa. Bir söyleyemedik şunu da ya. Şimdi bunların sinüslerin toplamları kosinüslerin toplamlarıyla doksana eşit olunca ne oluyordu? Eşit olmuyor muydu? Şimdi toplamları doksan olunca birbirinin sinüsü birbirinin kosinüsüne eşitti ya. Yani kosinüs iki alfa aslında bir bölü dörtmüş hacı. Yani maç dört bir bitecek hacı. Yani kim kazanır bilemeyeceğim şimdi ama yani dört tane atarsak eline sihri desek. Tahminleri alalım. Kim kim ne atar? Uzun zaman oldu. Özlemişsinizdir beni. Öpüyorum sizi. Tekrar geri geleceğim. Bir sene sonra hadi görüşürüz. Sen bana ne hatırlatmasın? Ben bir şey söyleyecektim. Bak videoyu editlerken aklıma geldi. Şimdi sonuna ekliyorum bunu. Soru Çöz Ampirik diye bir kanal açtık Instagram'da. Bak soru çöz, soru coz ampirik hatta bak. Soru çöz ampirik, soru çöz ampirik. Tamam. Burayı takip edin. Tamam mı? Buradan duyurular da yapacağım. Bak orası çok felaket bir şey olacak. Ee, terziboy'da her zaman duyuru yapamıyorum, o yüzden oraya yapacağım. Geliyorum. Bekleyin. Buradayız be, buradayız.
Kaldır ellerini, Fener geliyor. İşte taraftar, işte şampiyon.